Aa, evet toplar varmış burada.
Bundan bana al.
Şundan mı? Bak.
Anne.
Resim çiziyorsun buraya.
Yan var mı?
Hı hı.
Nerede?
Bak kalemi var burada yanında. Resim çiziyorsun oraya.
Anne bunlar.
<laughs> Tamam, biraz daha bakalım. Gel bak, şurada başka oyuncaklar da var. Bak.
Bu ne?
Yastık o.
Bu ne?
Hangisi? Araba. Güzel toplar bunlar bak. Bak aşkım.
Allah.
<laughs> Ağzına sürme. Aa, şirinler varmış.
Ne?
Şirine, Şirin Baba, Gargamel.
Bu ne?
Hangisi?
Bu.
Şirin Baba.
Bu.
Şirine.
Bu.
Gargamel. Yok, o Gargamel değil, öbürü Gargamel. <laughs>
Bu.
O Gargamel işte.
Anne.
Hmm. Bak, lol bebekleri varmış burada. O ne kuşum?
Anne. Bu ne?
Bakabilir miyim neymiş o?
Bak.
Güzel bir şey mi? Bakayım içinde ne var?
Bak.
Bebek var içinde anneciğim. Sende var bunlardan evde.
Hmm.
Sende olmayan bir şey seçelim.
Anne.
Efendim.
Düştü.
Koy yerine aşkım onu.
Bu ne? Bu ne?
Ne istiyorsun?
Bak ben bunu istiyorum.
Ama anneciğim o çok büyük.
Tamam.
Onu taşıyamayız. Daha küçük bir şey bul.
Tamam. Bu ne?
<laughs> Araba.
Anne bu ne?
Araba. Neymiş o bakayım?
Bu nasıl çeviriyor?
Lego anneciğim, o Lego yapıyorsun onunla.
Hı?
Lego aşkım, Lego.
Bu ne?
O da Lego. Arabanın içine koymuşlar Legoları. Bak burada da küçük oyuncaklar var, gel.
Anne.
Bunlar daha sana göre. Bak.
Anne.
Çok güzelmiş anneciğim.
Anne gel gel bir şey gördüm.
Ne gördün?
Gel. Gel anne.
Geliyorum, göster. Yavaş. Ha, ne gördün?
Bak.
Aa,
Anne bak.
ne varmış anneciğim orada?
Bak babam.
E, bunun aynısından sende var ya. Almıştık sana, unuttun mu?
Evet unuttum.
Unuttun mu?
Bu ne?
Hangisi? Bu mu? Mutfak seti.
Bak.
Aa, köpük makinesi mi?
Evet.
Bakayım nasıl oluyormuş o.
Şöyle duruyor. Zaten ve bir de gözü.
Hmm. Onu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam. Ne varmış?
Anne bu, bu ne?
<laughs> Oyuncak anneciğim. Evet, o da oyuncak. Kamyon.
Bu.
Hangisi?
Bu.
O da oyuncak.
Bu.
<laughs> Balonlar varmış orada.
Bu.
Sana şu bantlardan alayım mı?
Hı?
Bantlardan alayım mı sana?
Evet. Anne sen bunu tut. Bu ne?
İlaçları,
Bu.
hmm, ateş ölçeri, gözlüğü,
Bu. Bu.
stetoskopu.
Buna da.
Onu mu alalım? Ama anneciğim ondan var sende evimizde. Hepsinden var sende.
Bunu ben bunu istedim.
Tamam, bunu alıyoruz o zaman.
Bu doktoru. Bu doktoru. Bu may.
<laughs> Evet.
Bu gözlüğü. Anne toplara bak.
Aa, evet. Çok güzel. Hadi şimdi gidelim. Alalım bunları, gidelim.